Ben sana nereden bulayım şimdi kefili Allah aşkına ya?
Kefilin benim. Arayıp bulmana hacet yok.
Baba.
Bak ha, bu adam sözünün eridir. Borcunu da aslanlar gibi öder. Allah bir mani bir keder verip de ödemezse eğer, ben dişçi Musa damadıma kefilim. Ben öderim, anladın mı?
Musa abi, seni severim, sayarım ve sana güvenirim. Senin kefilliğin kabulümdür. Ben senetleri hazırlayayım, akşama gelir imzalarsınız. Hadi hayırlı olsun bakalım.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun yeğen.
Eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Baba.
Veysel, teşekkür neyim gerek yok. Biliyorum, sen geçen bana darıldın. Dedenle konuştum diye. Ama işin doğrusu o oğlum. Sen kaçacaksın, baban kovalayacak. Nereye kadar? Bu işin çözülmesi şart.
Ben sana darılmadım baba. İyi bile yaptın ya. Allah razı olsun.
Hadi bakalım sen işe. O kadar borcun altına girdin. Çok çalışman lazım.
Baba. Ben öz babamdan görmedim babalığı senden gördüm. Eyvallah baba ya.
Oğlum, lan bu yaştan sonra beni ağlatacaksın. Hadi bakalım, yürü bakalım. Hadi yürü bakalım işine.